Evet, bu hafta da ne yapsak da konserler, kitaplar, sinemalar, oyunlar, filmler, festivaller, biennaller, ne ararsanız var. Detaylar da birazdan. Hangi filmleri izleyeceksiniz, nerede ne konser dinleyeceksiniz, Venedik Bienalinden tutun da Köy Filmleri Festivali'ne kadar her şey birazdan ne yapsak da izleyin. Evet, bu hafta e, ajandamıza başlamadan önce aklınıza gelebilecek bir soruyu peşinen cevaplayayım istiyorum. Niye böyle pullu payetli kadifeli falan karşınıza çıktım? Altı üstü bir ajanda programı sunacaksın ya da ajanda anlatacaksın diyebilirsiniz. Biraz önce e, Özlem Süer House'da, biliyorsunuz Türkiye'nin önde gelen moda tasarımcılarından bir tanesidir. Hatta moda tasarımını iş haline getirmiş, bunu bir sektör haline getirmiş. Pek çok markayla, pek çok uluslararası markayla işbirliği yapmış bir tasarımcımız. Benim de tanışıklığım çok eskidir. Gazeteciliğin başladığım ilk zamanlarda ilk röportaj yaptığım tasarımcıydı kendisi. O yüzden dostluğumuz her zaman e, çok kıymetlidir benim için. Ee, Özlem Süer House'da fakir ev aletleriyle birlikte ilham veren kadınlar yemeği vardı. Beni de oraya davet ettiler e, sağ olsunlar. Ben de ilham veren kadınlardan biriydim oradaki. Çok kıymetli, çok e, güzel kadınlar vardı. Onlardan biri olmak ayrıca mutluluk verici tabii ki. E, hatta şey sordular, size ne ilham veriyor diye. Ben de sanat dedim ve şimdi haftalık sanat ajandamıza da böylece buradan başlayalım. Evet, haftalık ajandamıza ne izlesek de başlayalım. En çok ilgi gören bölümlerden bir tanesi çünkü televizyon başına geçince ne izlesek diye uzun uzun düşünmeyin diye. E, eskilerden bir şey önermek istiyorum. Benim çok sevdiğim, hatta böyle canım sıkıldıkça izlediğim e, bir mini dizi diyebiliriz. E, aslında bir röportaj dizisi de diyebiliriz buna. Evet, belki anlamışsınızdır. Fran Lebowitz e, ile ilgili olan e, belgesel dizi. Bir yazarın portresi bu mini dizinin ismi. Martin Scorsese'nin çektiği, yönetmenliğini yaptığı, hatta soruları sorup yönettiği, yönlendirdiği, röportajı yönlendirdiği yapımlardan Fran Lebowitz. Hatta Fran Lebowitz'in niye Türkiye'de kitapları çevrilmedi diye e, izlediğimde düşünmüştüm. üç dört yıl önce çünkü yayına girdi bu e, röportaj mini dizisi. E, ama geçen yıl e, ilk kitabı, Fran Lebowitz'in ilk kitabı Türkçe'ye de çevrildi. Şu anda bulabilirsiniz. Adı da Fran Lebowitz. Fran Lebowitz'in yazılarından derlenen bir kitap bu. Böylece bir kitap önerisi de sunmuş oldum size. Bir yazar zaten, Amerikalı bir yazar kendisi. Çok komik bir e, anlatım tarzı var. E, anlatış tarzı da konuşması da öyle. E, hem aksi hem çok entelektüel e, hem de çok dobra. Bunların hepsi bir araya gelince, e, Martin Scorsese de çekince e, ortaya muhteşem bir iş çıkmış. E, bence boş bir vaktinizde zaten bir bölüm izleyince arkası gelecek. Hepsini arka arkaya izleyeceksiniz ve sıkıştığınız anlarda, e, toplantılarda, sohbetlerde Fran Lebowitz'ten çok faydalanacaksınız. Mutlaka izleyin Netflix'te.
Ne izlesek de ikinci önerim de bizim de bu hafta röportajını yayınladığımız Başka Bir Sen. Evet, Ezgi Mola, Giray Altınok ve Kerem Özdoğan'ın birlikte oynadıkları, Giray Altınok'la Kerem Özdoğan'ın birlikte yazdıkları e, oldukça eğlenceli bir aile komedisi. Bir aile komedisi ama farklı bir açıdan bakılmış bir aile komedisi. Kahramanlarımız her gün e, farklı bir kişi olarak uyanıyorlar ve günü öyle tamamlıyorlar. Başka Bir Sen Disney'de oynuyor. Disney'de izleyebilirsiniz. Röportajı da Aysun Öz'de başka şeylerde izleyebilirsiniz. Ne izlesek de üçüncü önerim de Prime Video'dan yeni girdiği altı Mart'ta yayına girdiği Prime Video'da Picture This. Evet, Picture This, hatta şöyle bir sloganı var. Avuç içleri asla yalan söylemez. Burada Simone Ashley oynuyor. Simone Ashley'i de nereden tanıyacaksınız? Ben de daha önce e, bu sebeple röportaj yaptım. Bridgerton. E, Bridgerton'ın yanlış hatırlamıyorsam ikinci sezonunda e, oynamıştı ilk olarak. E, ve ben de bir röportaj yapmıştım. Çok tatlı ve iyi bir oyuncu. E, farklı yapımlarda da zaten görüyoruz kendisini. Bu sefer Picture This'de e, Prime Video'da rol alıyor. Farklı yapımlardan bir tanesi. Bunu da deneyebilirsiniz. Son olarak ne izlesek de yeni kaybettiğimiz Gene Hackman'ın bir filmini önermek istiyorum. Biliyorsunuz enteresan bir şekilde karısı, köpeği ve kendisi hayatını kaybetmişti. Hatta doğal yollarla olduğunu açıklamıştı Amerikan polisi de. Enteresan. İleriki dönemlerde bu haberleri de daha okuruz. Gerçekten doğal yollarla mı değil mi? Bunu daha da araştıracaklardır büyük ihtimalle ama çok iyi bir oyuncuydu. Efsane bir oyuncuydu Gene Hackman. Jury de güzel filmlerinden bir tanesi. Netflix'te yayında. İyi bir film izleyeyim diyorsanız Jury'yi öneririm. Ne izlesekten sonra konserlerle devam edelim. Neler var neler yok. Uzak tarihlere bakacak olursak biliyorsunuz daha önce söylemiştim. bir on yedi Temmuz tarihleri arasında İstanbul Jazz Festivali yine şehirde caz yerleri estirecek ve biletleri satışa çıktı. Şimdiden e, almanızı öneririm. Zaten e, Jazz Festivali'nde neler var neler yok İ K S V'nin sosyal medya hesaplarından ya da internet sitesinden ya da Jazz Festivali'nin, İstanbul Jazz Festivali'nin sosyal medya hesaplarında bulabilirsiniz. E, şimdiden biletleri almakta fayda var. E, yine yirmi dört Nisan'da e, Tonet Melisma Müzik Festivali var ve Süreyya Operası'nda dünyaca ünlü Amerikalı bir piyanisti ağırlıyor. Clary Huangci. E, Clary Huangci e, yirmi dört Nisan saat yirmide Süreyya Operası'nda sahnede. Şimdiden onun da biletleri almanızda fayda var. Çünkü Süreyya Operası dediğiniz zaten çok güzel ama sınırlı sayıda e, neticede e, dinleyici alabiliyor.
Ee, şimdiden biletleri almanızda fayda var. Hemen arkasından günümüze gelelim, yani bu haftaya gelelim. Bu akşam, yani on dört Mart Cuma akşamı Salon İ K S V'de İstanbul Ghetto Club var. Ee, hala yer varsa şansınızı bu akşam için deneyebilirsiniz. Ee, geçelim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Cemal Reşit Rey Konser Salonu'na. Biliyorsunuz Türkiye'nin en iyi akustiğe sahip e, salonlarından bir tanesi. Zaten iki tane var. E, diğeri de İzmir'de Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nin salonu. Onu da biliyorsunuz, sık sık bunu söylüyorum ama daha çok olsun istiyorum. O yüzden bunları sürekli böyle hatırlatıyorum. Çünkü bence biz bu kadar iyi akustiğe sahip olan salonları hak ediyoruz. Evet, e, Cemal Reşit Rey'de, Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda yirmi üç Mart Pazar günü saat on beşte C R R Türk Müziği Topluluğu'nun Yeni Kapıdan Eski Sesler başlıklı konseri var. Ramazan ayında e, bence güzel bir konser. E, dinlemeyi özlediğimiz konserlerden bir tanesi. Yılda e, az yapılan konserlerden bir tanesi. Yeni Kapı Mevlevihanesi'nden yetişen bestekar ve icracıların seslerini böylece dinleyebileceğiz bu konserde. E, yine hemen ardından Salon İ K S V'de İstanbul Ghetto Club var dedik. Borusan Müzik Evi'nde ise Mike Casey var. E, saat yirmi birde. Borusan Müzik Evi'nde biliyorsunuz enteresan konserler oluyor. Deneyimlemediğimiz, daha önce dinlemediğimiz e, sanatçıları, grupları dinleyebiliyoruz. Bu da onlardan bir tanesi bence. Hala yer varsa şansınızı deneyin derim. Buradan e, operaya bağlayalım. Sonra da zaten tiyatroya bağlayacağım. E, opera mutlaka her hafta bir şey önermek istiyorum. Bu hafta izlemeye doyamadığımız eserlerden bir tanesi. Gerek tiyatroda gerek operada. Evet, Romeo ve Juliet var. İstanbul Devlet Opera ve Balesi on beş Mart'ta e, Cumartesi günü e, premier yapacak Romeo ve Juliet Balesi ile. Ama premieri kaçırırsanız on dokuz, yirmi, yirmi altı, yirmi yedi Mart ve iki, üç, on altı, yirmi iki, yirmi dokuz Nisan tarihlerinde de Atatürk Kültür Merkezi Opera Salonu'nda Romeo ve Juliet Balesi'ni izleyebilirsiniz. E, operadan sonra tiyatroya geçerken e, farklı bir tiyatro haberi vereceğim e, bu sefer İzmir'den, memleketimden. Köy Tiyatroları Festivali. Evet, İzmir'de bir Köy Tiyatroları Festivali var. E, on, İzmir'in on ayrı noktasında iki yüze yakın katılımcı ile birlikte gerçekleştirilecek. İzmir Büyükşehir Belediyesi Köy Tiyatroları üçüncü Köy Tiyatroları Festivali on yedi yirmi iki Mart tarihlerinde gerçekleşecek. Nerelerde olacak bu Köy Tiyatroları Festivali? Ee, Bergama Kozak, Foça Yeni Bağrası, Ödemiş Konaklı, Çeşme Germiyan, Urla Barbaros, Dikili Bademli, Buca Belenbaşı, Güzelbahçe Yelki, Seferihisar Ürkmez ve Ulamış olmak üzere on yerde iki yüze yakın katılımcıyla dediğim gibi on yedi yirmi iki Mart tarihleri arasında gerçekleşecek. on yedi yirmi iki Mart tarihlerinde Kültür Park'taki İzmir Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilecek üçüncü Köy Tiyatroları Festivali. E, tiyatro oyunları, söyleşiler, atölye çalışmaları, film gösterimleri gibi pek çok etkinlikle birlikte gerçekleşecek. E, ne kadar güzel, keşke memleketin her köşesine böyle tiyatrolar e, gidebilse, orada tiyatrolar olsa, herkes katılabilse bunlara. Dolayısıyla İzmir'deki bu Köy Tiyatroları Festivali'ni tebrik ediyorum ve buradan selamlarımı gönderiyorum. Köy tiyatrolarından Büyükşehir Belediyesi, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarına e, gelmek istiyorum. Ee, yine e, bu hafta pek çok oyunla e, şehrin pek çok noktasında tiyatro oyunu oynanacak. Ve yüz onuncu yılı biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları yüz onuncu yaşını kutluyor. Nerede ne var? Hemen bakalım. İstanbul şehirle buluşuyor. Oteller Kenti on altı Mart iki bin yirmi beşte Müze Gazhane Meydan Salonu'nda yer alacak. Ee, Savaş ve Barış e, yarın, yani on ikisinde başladı. Yarın da dahil olmak üzere Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde. Tartuf on beş Mart'a kadar Kağıthane Sadabat sahnesinde. Oscar yine on beş Mart'a kadar Üsküdar Musahipzade Celal sahnesinde. Ağrı Dağı Efsanesi e, Ümraniye sahnesinde. Yaftalı Tabut Üsküdar Kerem Yılmazer sahnesinde. Köpek Kalbi Müze Gazhane Profesör Doktor Sevda Şener sahnesinde. Sivrisinekler Müze Gazhane Meydan sahnesinde. Ay Carmela Beylikdüzü Rasim Öztekin sahnesinde ve şimdi çocuk oyunlarına geldi sıra. Şehir tiyatrolarının her hafta mutlaka söylemeye çalışıyorum. Çok da güzel çocuk oyunları var. Ee, çocuklarınızı bence alıp alıp gidin, mutlaka e, izlesinler bu oyunları. E, hem daha ekonomik e, bilet fiyatları hem de belirli bir altyapısı var şehir tiyatroları. Neticede yüz on yaşında e, şehir tiyatroları. Sesler Ülkesi dört yaş üstü çocuklar için on altı Mart'ta Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde. Bir Gece Masalı beş yaş üstü için yine on altı Mart'ta e, Kağıthane Sadabat sahnesinde. Benim Küçük Yıldızım üç yaş ve üzeri e, çocuklar için Üsküdar Musahipzade Celal sahnesinde. Fındık Kıran yedi yaş üzeri çocuklar için e, on altı Mart'ta tüm bu oyunların hepsi dediğim gibi Ümraniye sahnesinde. Rüya beş yaş üstü çocuklar için Müze Gazhane'de Profesör Doktor Sevda Şener sahnesinde. Çöpsüz Dünya dört yaş üstü çocuklar için Beylikdüzü Rasim Öztekin sahnesinde çocuklarla buluşacak. Dediğim gibi yüz on yaşına giren İstanbul Şehir Tiyatroları bir de turneye çıkıyor. Sadece bu oyunlar İstanbullulara değil, Anadolu'nun yedi bölgesinde Onlarca şehirde sergilenecek. Büyük Türkiye turnesi diyor şehir tiyatroları buna ve Eskişehir ve Ankara'nın ardından Antalya, Gaziantep, Diyarbakır ve Van'da sergilenecek oyunlar. Hemen ilkini söyleyelim. on dokuz Mart Çarşamba günü yirmi otuzda Eskişehir Şehir Tiyatroları Opera sahnesinde e, Bulgakov'un Köpek Kalbi oyunu sahnelenecek. E, Tolstoy'un Savaş ve Barış'ıysa, o meşhur Savaş ve Barış e, oyunuysa e, yirmi üç Mart Pazar günü yirmi otuzda Ankara Etimesgut Belediyesi yüzüncü Yıl Cumhuriyet Kültür Merkezi'nde seyircisiyle buluşacak. Ve dediğim gibi şehir tiyatroları yüz onuncu yılında bu büyük turneyle Anadolu'da onlarca ile ulaşacak. Benim merakla beklediğim bir e, oyundan bahsetmek istiyorum. Moda sahnesinde Kozmik Korku ya da Brad Pitt'in Paranoya'ya kapıldığı gün. Biletleri satışa çıktı. Şu anda Kemal Aydoğan'ın yönetmenliğinde provaları devam ediyor ve ilk defa iki Nisan'da seyirciyle buluşacak. İnşallah bir aksilik olmazsa ben de iki Nisan'da bu merakla beklediğim oyunu izleyeceğim inşallah. Danimarkalı oyun yazarı Christian Lollik'ın e, eseri ve dilimize de Leyla Tamar çevirmiş. Bakalım nasıl bir oyun. Enteresan bir ismi var doğrusu, oldukça uzun. Bu aralar böyle uzun isimli oyunlarda yavaş yavaş moda olmaya başladı sanki. Daha çok mu ilgi çekiyor bilmiyorum ama merak ettim. Bir tiyatro oyunu da gençler için önermek istiyorum. Genelde e, çocuk tiyatroları işte dediğim gibi hani üç yaşından yedi yaş üstüne kadar, e, on on bir yaşa kadar, on iki yaşa kadar çocuk oyunları var. E, oynanıyor. Büyükler için zaten e, tiyatro oyunları var. Ama bu ara e, yaşlar, yani ergenler için bir tiyatro oyunu, e, yani genelde ergenler için tiyatro oyunu olmuyor. Bu oyun tam onlara göre. E, gençlerin büyüme hikayesini gerçekçi bir e, dille e, anlatıyor. kırk altıncı İsmet Küntay Tiyatro Ödülleri'nde yılın en başarılı çocuk gençlik oyunu ödülünü almıştı. Dolap. Evet, Dolap yirmi bir Mart Cuma günü saat yirmide Maltepe Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde ergenlerle buluşacak diyeyim. E, bu ergen e, oyunu. E, enteresan bir oyuna benziyor. E, Ergenlerin o büyüme hikayelerini, o krizli dönemleri biraz da böyle e, eğlenceli bir şekilde anlatmışlar. E, merak ediyorsanız yirmi bir Mart'ta saat yirmide Maltepe Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde. Bir oyunda benim izlediğim ve beğendiğim, daha önceki haftalarda önermiş miydim hatırlamıyorum ama e, Küvetteki Gelinler. Küvetteki Gelinler on dokuz Mart'ta Alan Kadıköy'de e, Hazal Türesan, Selin Zafertepe ve Naz Göktan'ın birlikte rol aldığı bu oyun e, kadın hikayelerini e, sevenler için oldukça etkileyici ve güzel bir oyun. Bu hafta hangi sergiye gitsek, e, neler var diye merak ediyorsanız, faydalı da bir sergi bu arada bu. Kız çocuklarının geleceğine sanatla destek, Bir Düş Olsa sergisi Galeri Işık'ta sergilenecek ve e, Koruncuk Vakfı'na e, bağışlanacak geliri de. O yüzden önemli bir sergi bence.
Bir Düş Olsa sergisi Galeri Işık'ta on bir yirmi bir Mart tarihleri arasında ziyaret edilebilir. Bir de Ankara'dan bir sergi önermek istiyorum. Hancan Sanat Koleksiyonu'ndan bir seçki sunan Zihnin Sınırlarında Bir Rota Fikret Mualla sergisi Erimtan Arkeoloji ve Sanat Müzesi'nde açıldı. yirmi sekiz Şubat'ta açıldı. yedi Eylül'e kadar Erimtan Müzesi'nde bu sergi görülebilir. Daha yedi Eylül'e çok var, nasıl olsa giderim diyorsanız hiç öyle demeyin. Bence ilk fırsatta gidin. Genelde böyle uzun sergiler kaçırılır. Fikret Mualla'yı merak ediyorsanız bence Ankaralılar bu sergiyi kaçırmaz. Bir sergi de Evrim Sanat Galerisi'nden Kumdan Toza, Çamurdan Nara sergisi İstanbul'da. Bu sefer İstanbul'a geri döndük. Evrim Sanat Galerisi sanatçı Tuğba Küçükbağır'ın Kumdan Toza, Çamurdan Nara isimli kişisel sergisini on beş Mart'ta açtı. Ne zamana kadar? üç Nisan'a kadar gezilebilir. Her gün, haftanın her günü on bir ile on dokuz saatleri arasında görebilirsiniz. Sadece pazar günleri on iki on sekiz arası. Bunu da küçük bir not düşelim. Hemen bu kumdan toza, çamurdan nara demişken bu serginin isminden bu hafta İ K S V'nin bizi topladığı bir basın toplantısı düzenlediği Venedik Bienali ile ilgili konuya gelmek istiyorum. Biliyorsunuz Venedik Bienalinde hem Sanat Bienalinde hem de Mimarlık Bienalinde İ K S V'nin yürütücülüğünde Türkiye Pavyonu her yıl bir sergi açıyor. Bu yıl Venedik Bienali on dokuzuncu Uluslararası Mimarlık Sergisi Türkiye Pavyonu'nda Ceren Erdem ve Bilge Kalfa'nın küratörlüğünde bir sergi e, göreceğiz. Bu serginin ismi de Yere Basan. Evet, yere batan değil, yere basan. Hatta yere batan dememek için kendimi zor tutuyorum diye özellikle burada okumak istedim yere basanı. Çünkü direkt aklımıza o geliyor. Yere basan toprakla ilgili, bizim toprakla ilişkimizle ilgili bir sergi. Ve şimdiye kadar çeşitli sergilerden örnekler de aldıkları gibi yeni üretimler de var. Hatta bir açık çağrı da var. Yani bir açık çağrının açık çağrısı gibi de bir konsept oluşturulmuş. Venedik Bienali on dokuzuncu Mimarlık edisyonu Türkiye pavyonunda ve toprakla olan ilişkiyi çok farklı şekillerde yansıtmaya ve ele almaya çalışıyorlar. Pek çok sanatçı yer alacak ve şimdiye kadar benim gördüğüm Venedik Bienali Türkiye Pavyonu'ndaki çok fazla sanatçının katıldığı ve çok fazla eserin yer aldığı bir sergi olacak diye düşünüyorum. Çünkü böyle küçücük de olsa bir prototipini gösterdiler. İddialı görünüyor doğrusu. E, küratörler e, projeyi de e, şöyle anlattılar. Yere basan ile ziyaretçileri toprağı müstakil bir varlık olarak değil, etrafımızı saran yaşam dokusunun ayrılmaz bir parçası olarak algılamaya davet ediyoruz. Altımızdaki bir yüzeyden ya da çıkarılacak bir kaynaktan ibaret değil toprak, daha ziyade yoğun, zeki ve ayrıca parçası olduğumuz bir dünya o.
Sergi malzeme araştırmaları, sanatsal belgelemeler ve bilimsel gözlemlerle bizleri bu dinamik alışverişin içindeki yerimizi yeniden düşünmeye yüreklendiriyor diyorlar. Mimarlığa meraklıysanız ve bu sergiyle, yani Yerebasan'la ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız e, Türkiye Pavyonu yirmi beş nokta i k s v nokta org adresinden daha fazla bilgiye de ulaşabilirsiniz. Bu hafta tiyatrolarda özellikle ergenlerle ilgili bu oyun bulunca hemen koymak istedim. Gençlerle ilgili böyle aktiviteler, çeşitli workshoplar, atölye çalışmaları bulunca hemen haberdar etmek istiyorum. Bir tanesi de Arter'de. Arter'in gençler için çağdaş sanatı yorumlama projesi Teneffüs yirmi iki Mart'ta gerçekleşecek. on beş on sekiz yaş arasındaki gençleri çağdaş sanatta buluşturmayı ve yakınlaştırmayı amaçlıyor Teneffüs. yirmi iki Mart Cumartesi günü saat on beş otuzda gerçekleşecek. Bu etkinliğe katılım ücretsiz ama öğrenme et arter nokta org nokta tr adresinden kayıt yaptırmanız gerekiyor. Arter'de bir etkinlik daha var. Yapay zeka, sanat ve iyileşmeyi buluşturan transmedya performansı Endopasya yirmi bir yirmi iki Mart'ta Arter'de. Sesi ve görselliği eş zamanlı kullanarak insan beyninin dönüşümünün bir öyküsünü çıkaran transmedya performansı diye açıklıyorlar. yirmi bir yirmi iki Mart'ta Arter'de, biletlerde, Biletix'te ve Mobilet'teymiş. Ne izlesek bölümünde dijital platformlarda izleyebileceğimiz alternatifleri söylemiştim. Ama bu sefer sinemaya dönelim. Yani gerçek e, sinemadan, yani hep beraber birlikte beyaz perdede izleyeceğimiz filmlerden bahsedeceğim. Ve bir film festivalinden, Frankofon Film Festivali. Frankofon Film Festivali on altı şehirde gerçekleştirilecek bu sene. İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa, Ayvalık, Bandırma, Bergama, Çanakkale, Diyarbakır, Edirne, Eskişehir, Gaziantep, Lüleburgaz, Mersin, Mardin ve Muğla. Evet, oldukça geniş bir seçki var. on dört Mart'ta başlayacak ve Mayıs sonuna kadar devam edecek Frankofon Film Festivali. Frankofon Film Festivali Fransa, İsviçre, Belçika, Kanada, Lüksemburg ve Romanya büyükelçilikleriyle ortaklaşa düzenleniyor. Fransızcayı ve Fransızca konuşan ülkelerin kültürlerini tanıtmayı amaçlıyor ve pek çok ödül almış, ödüle aday gösterilmiş filmler de var. Ee, ve birçoğunu ismini daha önce duymuşsunuzdur pek çok film festivalinden ödülle döndükleri ya da e, aday oldukları için. Ve bununla ilgili detayları da Fransız Kültür Merkezi'nin e, sosyal medya hesaplarından bulabilirsiniz. Şimdi geldik aslında benim e, sevgili editörüm Mete'nin en sevdiği bölüme. E, çünkü kitapları ben gösterdiğim için e, görseller konusunda hiç sıkıntı <laughs> yaşamıyor.
Ee, evet, ilk e, kitabı e, benim bu şu sıralar tekrar e, okuduğum e, Füreyya ile başlamak istiyorum. E, Füreyya Ayşe Kulin'in e, eski bir e, romanı, e, zamanında çok ses getirmişti. Niye bunu okuyorum? Çünkü e, daha önceki haftalarda da Şakir Paşa e, ailesiyle ilgili kitapları önermiştim. Gerek Şirin Devrimi kitabını, gerekse diğerlerini. Hazır dizisi de şu ara e, olay olmuşken ve e, çok konuşuluyorken. O e, Şakir Paşa ailesini okuduktan sonra Şirin Devrim'in e, kaleminden tekrar Füreyya'yı da e, okumak istedim. Çünkü Füreyya ilk e, seramik sanatçımız e, ve dünyada da önemli işler yapmış bir e, seramik sanatçımız. E, tekrar onun hayatına, e, sanatçı bir kadının hayatına e, tekrar bakmak istedim. Ayrıca o yıllardaki e, ülkenin durumunu, ülkenin e, portresini de görmek istedim açıkçası. O yüzden e, siz de tekrar e, hazır gündemdeyken bu konu Füreyya'ya bakabilirsiniz. E, keyifle de okuyorum bu arada. E, Ayşe Kulin'in e, kitaplarını zaten ben öyle bir çırpıda okurum. E, ve bu hafta, daha doğrusu dün elime geçti e, bu kitaplardan bir tanesi de Selçuk Şirin'in Bir Mutluluk Reçetesi, Çağı Anlamak İçin Yazılar. E, şöyle küçük bir e, not da göndermiş e, Selçuk Şirin. New York'tan selamlar. Dünya hızla değişiyor. Bildiklerimiz bu yeni çağı anlamaya yetmiyor. Bir mutluluk reçetesi, yani bu kitap, tam da bu belirsizlik içinde birlikte düşünmek, hissetmek ve keşfetmek için yazıldı. Hep beraber e, demiş. Bir de e, başka bir e, hocanın e, kitabı da yeni geldi. E, sevgili Naci Görür'ün e, kitabı. Ya zaten hani içinde yaşıyoruz, bu deprem ülkesiyiz ve hiç unutturmuyor zaten kendisini ama e, Vehbi Koç Vakfı'nın e, destekleriyle hazırlanmış Deprem Dirençli Kentler Bir Yol Haritası. Hani evet, böyle e, haber kanallarında biz gazeteciler böyle nasıl e, daha dirençli evler yapabiliriz, bu depremden nasıl korunabiliriz diye oturup böyle saatlerce konuşuyoruz ediyoruz ama e, Naci Görür e, hoca e, bu sefer oturmuş yazmış e, ve bir yol haritası çıkarmış e, ve Koç Vakfı da desteklemiş. E, onlar da bu kitabı e, göndermişler. Ve Vehbi Koç Vakfı Genel Müdürü Oğuz Toprakoğlu şöyle diyor: ülkemizdeki deprem gerçeğine dikkat çekmek üzere hukuk, ekonomi, psikoloji, çevre ve inşaat mühendisliği gibi birçok farklı alandan uzmanların görüşleriyle hazırlanan bu kitabı sizlerin bilgisine sunmak istedik diyor. Profesör Doktor Naci Görür'ün editörlüğünde yayımlanan Deprem Dirençli Kentler Bir Yol Haritası kitabı içinde Vehbi Koç Vakfı'na teşekkür ediyoruz. Neticede bilimin izinde nasıl başa çıkacağımızı zaten e, hocalar söylüyor. Bir de çocuk kitabı önereyim. Gençler ve çocuklar konusunda hassasız diyoruz ama son zamanlarda çocuk kitabı e, önermediğimi fark ettim. Büyük haksızlık. Buna dikkat etmemiz lazım.
Değil mi Didemciğim? E, Didem'in de iki tane çok tatlı kızı var. Çocuk kitaplarını ben özellikle onlar için e, çok söylemek istiyorum. Çünkü çok e, takip ediyor onlar da. Bizim için bir şey söyledim mi söylemedim mi Aysun abla diye. Evet, e, bu kitaplarda e, sekiz yaş üstü bu kitap. İnci için mi gelsin, Mercan için mi? Mercan artık büyüdü. Bu kitap İnci için gelsin. İnci ve tüm çocuklar için. E, Türkiye'nin Kelebekleri foto kitap. Alper Tüydeş, Hakan Yıldırım ve Onat Başbay'ın e, imzasıyla e, ve Vakıfbank Kültür Yayınları'ndan çıkmış e, bu kitap. Çocukları çok beğenecek. Kelebek zaten kim sevmez kelebekleri. Çocuklar için de e, çok ilgi çekici hayvanlardan bir tanesidir. E, ve gördüklerinde hepimiz çok heyecanlanırız. Burada pek çok kelebek çeşidi var ve fotoğraflanmış. Çok büyük bir emek var bu kitapta öncelikle. İşte Şehzade Kelebeğinden Çok Gözlü Hatay Mavisi'ne, Romanov Gelinciğinden Zümrüt'e, e, Güneyli Fisto'dan Sarı Antepli Zıp Zıp'a, yani böyle bir sürü e, çift kuyruklu paşaya bir sürü kelebek anlatıyor e, bu kitap. Çocuklar bu kelebekleri ve bu kitabı çok sevecekler ve onlar hakkında da pek çok şey öğrenecekler. E, Vakıfbank Kültür Yayınları'ndan çıkmış Türkiye'nin Kelebekleri foto kitap. Bu hafta kitaplarda böyle ama geçen haftalarda ben sevgili e, Kerem Görsev'in çıkan plandan e, bahsedememiştim. Bunu da sakladım e, ama öyle güzel saklamışım ki geçenlerde geçti elime bu hafta içinde mutlaka söylemem lazım diye. Zaten dijital müzik platformlarında dinliyorsunuzdur. Ben de ara ara dinliyorum ama Kerem Görsev'in e, Clear Horizon e, son plağı, son albümü e, plağını da burada göstermiş olayım. Her zamanki gibi Barış Doğukan Yazıcı, Engin Recepoğulları, Kerem Görsev, Volkan Hürsever ve Ferit Odman'la birlikte e, kaydettiler. E, bana da bir plak e, göndermiş. Çok teşekkür ederim Kerem Görsev'e. Daha nice albümlere inşallah. E, bu haftalık benden bu kadar. E, ne yapsak diyorsanız önce ne yapsa izleyin. Ne, nereye gideceğinize, hangi oyunu izleyeceğinize, ne okuyacağınıza, e, hangi konsere e, gitmek istediğinize ne yapsakla karar verebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. İyi haftalar. Sanatsız, müziksiz, tiyatrosuz, kitapsız kalmayın.